Bosna Hersek'te faaliyet gösteren Bağımsız Sağlık Çalışanları Sendikası üyeleri Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle bağışta bulundu. Sağlık-Sen üzerinden afet bölgesine gönderilecek yardım birçok depremzede vatandaşın ihtiyacını giderecek. Türkiye'ye geçmiş olsun dileklerini ileten Bosna Hersek Bağımsız Sağlık Çalışanları Sendikası Başkanı Zijad Latifovic, deprem nedeniyle Türkiye'ye yardımda bulunmak için üyelerimiz arasında bağış topladık. Bağışı ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağına inandığımız Sağlık Sen'le irtibata geçtik. Birlikte daha güçlüyüz şeklinde konuştu. Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, yaralarımıza merhem olması için emeğini, ekmeğini bizimle paylaşan dost ve kardeş ülke Bosna Hersekli sağlık çalışanlarına, sendikamız ve deprem bölgesindeki vatandaşlarımız adına yürekten teşekkür ederim dedi. Doğan, konuyla ilgili Bosna Hersek Bağımsız Sağlık Çalışanları Sendikası'na teşekkür mektubu gönderdiklerini de kaydetti.